Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kime üç şey verildiyse o gün o dünyanın en zenginidir. Bir günlük, yarınki bir hafta sonraki emekli olacağı zamanki değil, bir günlük rızkı yanındaysa. Bugün yiyeceği belli yani, içeceği belli Allah'ın izniyle aç yatmayacak yani. İki, o gün güvenlik içerisindeyse. Yani bugün yola çıktım mı biri kesmeyecek. Dışarıda şimdi askerler var, beni vururlar mı? Soyguncular var, beni soyarlar mı? Veyahut da belki hasmı var, beni yolda yakalayıp canımı alır mı? Güvenliğinize zafiyet düşürecek neyse artık. Güven içerisinde evinden çıkıp hiç başıma bir şey gelir mi diye düşünmeden rahat rahat seyahat edebiliyor bak. İkincisi güvenlik nimeti elinde. Üç, sağlık ve sıhhat. O gün sağlık ve sıhhat içerisinde. Yani o gün acılar içerisinde yatakta kıvranıyor, sağlığından dolayı yerinden kalkıp gidemiyor, organlar veya çalışıyor. Göz, kulak, el, ayak yürüyor, tutuyor, nefes alıp veriyor, kokuları alıyor, tatları alıyor, renkleri görüyor. Tabii biz bunlardan da bir haberiz. Nice görüp renkleri görmeyenler var. Bakıp hiç görmeyenler var. Kulak var, ses duymayanlar var. Makineyle duyanlar var. Dil var, konuşamayanlar var. Veyahut da çok zor konuşanlar var. Adam karşıdan bir geliyor, bakıyorsun muhteşem ve mükemmel bir tip yani. Çok güzel, sağlıklı, sıhhatli gözüküyor. Bir geliyor falan yapıyor. O, ne oluyor lan? Meğerse modelde akıl yok yani. Ama her şey mükemmel orada. Beyin falan her şey yerinde yani. Baktığın zaman her şey muhkem ve mükemmel. Ama Allah onu koymamış, buyur. Bir günlük yiyeceğin içeceğin, bir günlük güvenlik nimetin ve bir günlük sağlık sıhhat nimetin sendeyse o gün dünyanın en zengin insanısın buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ne kadar da nankörleştik değil mi? Ne kadar da çok elimizde olmayanlara bakarak mızmızlanan, ne kadar da çok dünyaya hırs edip ağlanan, sızlanan, ne kadar da çok kendini üzecek şeyler bulan insanlar olduk ya. Yahu Allah Celle Celaluhu şımartacak kadar nimetle önünü doldurduğu halde 99 nimete bakmayıp olmayan bir nimete bakıp da ağlayan insanlarla aynı havayı teneffüs ediyoruz arkadaşlar. Allah'ımız Celle Celaluhu'ne hamdimizi ve şükrümüzü çok arttırmamız lazım. Bir günlük güvenlik nimeti, güvenlik nasıl nimet oluyor? Afrin'de kardeşlerimizi ziyarete ve oradaki askerimize de desteğe gitmiştik. Diyanet Vakfı ile beraber buradaki kardeşlerimizin de emanetlerini ulaştıralım diye. Afrin'e girene kadar ülkemiz hududu içerisinde oraya girene kadar her şey gayet normal. Geliyorsun, kapının bir ötesine geçiyorsun. Orası şimdi parça parça. Belki 20 tane ayrı güvenlik gücü tarafından kontrol ediyor Suriye. Çocuklar okuldan bir çıkıyor abi, her taraf silahlı adamlarla dolu. Niye? Hani bire bir şey yaparsa çocukları vurursa falan diye yani. Her türlü önlem alınmış ama çocuklar silahların gölgesinde okula girip çıkıyorlar yani. Bir yere gidiyorsun, diyorsun ki burası harabe, burası bitmiş yani.
Hayalet şehir, erzak vereceğiz ama o yıkık binalar arası şurada filan, şurada falan, şurada falan adamların ellerinde liste var. Geliyoruz. Abi yıkık binanın içinde biri yaşıyor. Öbüründe bir aile yaşıyor. Öbüründe bir aile yaşıyor. Normalde hayalet. Elektrik yok. Belli yerlerde jeneratörlerle satın alıyorsan o mahallede paran varsa elektrik satın alıyorsun. Su yok. Bir yere götürdüler yardım etmeye. Adamın ayaklar kesik. Selam verdik. Hatta görüntüleri de var ya. Selam verdik. Adam oturuyor. 2-3 tane de kızı var. Erzak bırakıldı. 14 yaşında en büyük kızı. Aşağı doğru küçük kızları. Biraz böyle bir iki muhabbet ettik. Dedik işte bir isteğin var mı falan. Ne dedi biliyor musunuz arkadaşlar? Dedi ki çok zoruma giden bir şey var. Korkuyorum yani. Nedir abicim? Ki biliyorsunuz burada benim çocuklarım benimle ilgileniyorlar. Savaşta bir bombardımanda eşi ve ayakları gitmiş, çocuklarıyla beraber kurtarılmış. Bu bölgeye yerleştirmiş. İdlib'de bir bombardımanda kendisi bu duruma düşmüş. Alıp da Afrin'de güvenli diye bu bölgeye yerleştirmişler. Ancak ne kadar güvenli? Silahlı insanlar kim kimi ne kadar kontrol edebilir? Diyor ki bir korkum var ki akşam biri çıksa gelse, kızlarımdan birini alsa veya kızlarımı alsa götürse. Benim peşine koşacak ayağım bile yok. Orada gözleri doldu arkadaşlar. İçim yandı ya. Hiç düşünebiliyor musunuz nasıl bir nimetimiz? Ayaklarımız yürüyor arkadaşlar. Bu adam güvenlik ve sağlık nimetinden yoksun bir şekilde orada ama yine de getirilene hamd ediyor. Ama korkusu bu ki gece biri gelip çocuğunu alsa, aziyeti düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Ne yapabilirsin? Bir baba olarak kendi evladını, kız çocuğunu koruyamamak kadar acı bir şey var mı arkadaşlar? Allah hepimizi korusun. Evet, güvenlik büyük nimet. Bu arada bunu söylerken hemen şu parantezi açalım. Ülkenize gidin diye bağırmak hakikatte sorunları çözen bir şey değil. Belli problemler olduğunu kabul ediyorum. Gerçekten var, sorunlar var. Ama öyle karşı tarafta güllük gülistanlık bir hayatta olmadığını lütfen bilin ve Allah Celle Celaluhu'ne güvenlik nimeti için çok hamd edin. Hiç kimse keyfinden olduğu yerleri terk edip de iyi lan burası iyiymiş diye ikinci sınıf muamelesine tabi tutulduğunuz bir ülkede sadece şartları güzel, iyi maaşı var diye yaşamak kaçınız ister? Allah Resulü kınadığın başına gelmedikçe ölmezsin diyor. Bugün kınarsın, yarın tepende patlar. Mevlamız Celle Celaluhu kaldıramayacağımızda sınamasın, dua edelim isteyelim. Bugün mazluma açtığımız el belki bizi muhafaza ediyordur. Elbette bunun sınırları, hudutları olmalı. Bu noktalarda yanlış politikalar güdülmüş olabilir. Bunlar siyasilerin meseleleri. Bizi ilgilendiren insani tarafı buradan insanlara püskürerek, haykırarak, höskürerek biz dünyayı değiştiremeyiz. Olduğumuz pozisyonu hiç değiştiremeyiz. Sadece Allah'ımızdan Celle Celaluhu onlar için ve kendimiz için hidayet, sağlık, sıhhat, afiyet ve güvenlik isteyelim. Dünyalık olarak üç nimet verilen dünyanın en zenginidir. Ama kime de iman nimeti verildiyse o nimetler üstü bir nimete sahiptir. Çünkü iman nimeti yokken verilen tüm nimetler Allah'ın belasıdır. Mesela bir insan sağlık, sıhhat, afiyet verilmiş. İman yok değil mi bu insanda?
Sağlık, sıhhat, afiyetiyle o kişinin azgınlığı mı artar, isyanı mı artar, Allah'a yakınlığı mı artar? Bir insanın hidayetine, varlığının sebep olduğuna şahit oldunuz mu hiç? Bu kadar çok para geldi, bana miras kaldı, bu kadar büyük kazandım ticaretten, tamam ben artık Allah'a iman etmeliyim, itaat etmeliyim diye böyle bir şey duydunuz mu? Demek ki bir gerçek var. İman yoksa verilen nimetler Allah'ın bir belası ve cezasıdır. Çünkü Rabbimiz ayette de biz onlara vererek onları dünyalık olarak azdırırız da nihai olarak sonunda onları alınlarından yakalayıveririz buyuruyor Mevlamız. Ne zaman? Tam rahata erdik dedikleri zaman. Hidayetin dışında bir insana Allah Celle Celaluhu böyle bir bela verebiliyor. Varlık belası. Hidayet ve iman varsa ondan sonra gelen musibet o da nimettir. İnsana sıkıntı ve meşakkat gelir. Allah'ını hatırlar, kalbi mahzun olur. Yine bir nimettir. İnsan belki azgınlığa doğru gidiyoruz. Allah Celle tokatı bir basar. Bir bakarsın işleri ters gitmeye başlar. Bu da bir nimettir. Kulunu Rabbisi kendine doğru yönlendiriyordur. Bir bakarsın her şey süper gidiyordur. Ama bir anda tepetaklı olur. Rabbini hatırlar. Aa, ben faize bulaşmıştım. Ben kul hakkına bulaşmıştım. Tövbesini yapar, namazına durur. Ya Rab sana karşı nasıl da böyle bir duruma düştüm der. Özür diler. Yine bir nimettir. İnsandan Allah Celle Celaluhu sağlığını alır. Sıhhatli günlerinde nasıl Rabbine itaat ve ibadet edemediğini hatırlayıp pişman olur, özür diler. Yine bir nimettir. Gelince Rabbine döner. Neresinden bakarsan bak, hidayet varken insandaki musibet de nimettir. Hidayet yokken insana verilmiş nimet musibettir. O yüzden Allah'ımıza hamd ve senalar ederim ki en büyük nimete sahibiz. Nimetler üstü nimet olan hidayet nimeti. Ama bunun altındaki üç nimet var ki o da kuluna Allah'ın vermiş olduğu Celle Celaluhu dünyanın en büyük zenginliği, bir günlük yiyecek, bir günlük güvenlik, bir günlük de sağlık, sıhhat, afiyet. Şimdi bugün dünyanın en zenginleri miyiz? Hamdü senalar olsun.